Guy Parker Rees, Cingöz Bobi Öğretmen. Açık ve güneşliyse hava, Bobby başlar kuyruğunu sallamaya, hazırdır dışarı fırlayıp oynamaya.
Bu deniz mi?
Evet. Ama acaba bugün hava nasıl olacak? Bobby hiçbir şey öğrenmeden evde mi oturacak? Asla!
La.
Cingöz Bobby dedi ki kendi kendine, bugün tam zamanı öğretmenliğin, arkadaşlarıma bildiğim her şeyi öğretmenin. Bobby daldı yatağın altına, aradı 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 durdu, en sonunda aradığını buldu. Ders zilini çalan kocaman ağır bir çandı bu. Cingöz Bobby sınıfını kurdu. Onu olduğundan da akıllı gösteren bir gözlük buldu. Sonra da düşündü. Başka neye kaldı ihtiyacım? Tabii ya, şimdi de kendime öğrenci bulmalıyım. Cingöz Bobby koca çanı salladı ve ders zili çaldı. Ding dong, ding dong. Bu ses de nedir diye merak eden arkadaşları geldiler koşa koşa. Ders başlıyor diye bağırdı Cingöz Bobby. Herkes sınıfa.
Neden?
Minik Yumoş okula gitmekten biraz korkuyordu. O yüzden Mor Minnoş'a iyice sokulmuştu. Komik köfte kaldırdı elini. İlk dersimiz nedir Bobby? Hay aksi. Bunu hiç düşünmemişti Bobby. Başını kaşıdı biraz ama aklına hiçbir şey gelmedi. Mor Minnoş, ben biliyorum diye atıldı. Hepinize öğretebilirim ağaçlara tırmanmayı. Öğretmen benim dedi Bobby. Hadi bakalım düşün peşime. Nasıl ağaca tırmanılır öğreteceğim hepinize. Cingöz Bobby koca çanı salladı ve ders zili çaldı. Ding dong, ding dong. Geçti sınıfın başına. Yürüdüler birlikte koruda tırmanacakları ağaca. Ama Cingöz Bobby beceriksizdi tırmanma konusunda. Yardım edin dedi, sıkışıp kaldım burada.
Burada mı?
Evet. Hepsinin yardımı gerekti ağaçtan indirmek için Bobby'yi. Mor Minnoş sordu. Sıradaki ders nedir Bobby?
Neden bunlar da böyle?
Ağaca bakıyorlar. Ben biliyorum diye atıldı susamuru gülen köfte. Minik Yumoş ip atlamayı öğretebilir hepimize. Öğretmen benim dedi Bobby. Hadi bakalım düşün peşime. Nasıl ip atlanır öğreteceğim hepinize. Ve çanını salladı. Ders zili çaldı. Ding dong, ding dong. Geçti sınıfın başına. Yürüdüler minik Yumoş'un evine. İpleri bulup başlamak için ip atlama dersine.
Minik Yumoş harika ip atlıyordu ama diğerleri çok zorlanıyordu. Kuyruğu ipe dolandı Mor Minnoş, öylece kala kaldı. Komik köfte hep ipe takıldı, düşüp durdu, ayakta kalamadı. Ama en kötü durumda olan Cingöz Bobby'ydi. İpe öyle bir dolanmıştı ki çok uzun sürdü çözmesi. Bir sonraki ders nedir Bobby diye sordu Mor Minnoş. Ben biliyorum diye atıldı susamuru komik köfte. Teknemde nasıl kürek çekileceğini öğretebilirim hepinize. Öğretmen benim dedi Bobby. Hadi bakalım düşün peşime. Nasıl kürek çekilir öğreteceğim hepinize. Koca çanı salladı ve ders zili çaldı. Ding dong ding dong geçti sınıfın başına. Yürüdüler komik köftenin nehir kıyısındaki teknesine.
Buna mı?
Hı hı. Hep birlikte atladılar tekneye bağlı sandala ve Cingöz Bobby kalktı ayağa. Şimdi herkes dikkatle baksın bana. Ama henüz hiçbir şey öğretemeden onlara sandal başladı bir sağa bir sola yalpalamaya. Komik köfte uyardı Bobby'yi. Sandalda ayağa kalkmasan daha iyi. Ama artık çok geçti.
Bu ne diyor? Bu ne yapıyor?
Plof,
Ne yapıyor?
cumburlop daldılar suya. Hepsi sırılsıklamdı. Yüzlerinden düşen bin parçaydı. Mor Minnoş her yerinden sular aka aka söylendi. Belki de sadece bildiğin şeyleri öğretsem daha iyi olacak Bobby. Cingöz Bobby çok üzgündü. Size bir şeyler öğretmek istemiştim. Ama anladım ki öğretmenlikte iyi değilmişim. Ve süklüm püklüm yürüyüp gitti. Ama öyle süklüm püklüm yürürken bir fikir geldi aklına birden. Bir sonraki dersin konusunu biliyorum dedi. Sınıf şimdi dikkat kesilin ve ne yapıyorsam aynen tekrar edin. Size özel dansımı öğreteceğim. Adı Neşeyle Sallan Üşümen Geçsin dansı.
Bunlar üşüdü mü?
Evet, sırılsıklamlar. Arkadaşlarının hiçbiri pek hevesli değildi.
Neden?
Ama sonra şarkıya başladı Cingöz Bobby. Tepin dur fil gibi, kıvrıl tırtıl gibi, kanat çırp kartal gibi. Sonradan haydiden, sonradan durmadan. Gerin dur bozayı gibi, zıpla haydi hop bire gibi. Kükre şimdi aslan gibi ama yakalayamazsınız beni.
Neden?
Kaçıyor.
Zaten
Bobby var gücüyle çan çalarak kaçtı önden. Aslanlar gibi kükreyenler koştular peşinden.
Koştular, koştular ta okula kadar. Yakaladık seni dedi komik köfte. Hep birlikte kahkahadan kırılarak yıkıldılar Bobby'nin üstüne. Minik Yumoş dedi ki, okulu çok sevdim. Yarın yine gelebilir miyim? Elbette dedi Cingöz Bobby. Yarın kim öğretmen olmak ister?
Denecin göster.
Senin yatağının altında ne var?
Dinozorum.
Sen de böyle ding dong ding dong yapabilir misin? Sen minik Yumoş'un evinde yaşamak ister miydin?
İsterim.
Sen ip atlamayı hiç denedin mi?
Denedim.
Hiç tekneye bindin mi? Sen öğretmen olsan ne öğretirdin?
Lego'dan araba yapmayı.